Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle çok heyecan verici bir oyun deneyimini paylaşacağım. Videomuzun başlığı jojobet blackjack. Canlı masa oyunlarıyla büyük kazanç ve bu videoda sizlere Türkiye'deki yedi Slots Online Casino'da nasıl kazanabileceğinizden ve oyun stratejilerinden bahsedeceğim. Eğer siz de büyük kazançlar elde etmek istiyorsanız, videonun sonunda alt kısımdaki bağlantıdan oyunu deneyebilirsiniz. yedi Slots Online Casino, kullanıcı dostu arayüzü ve hızlı ödeme seçenekleriyle Türkiye'de en popüler online casinolar arasında yer alıyor. Bu platformda blackjack gibi canlı masa oyunları oynayarak büyük kazançlar elde etmek mümkün. Tabii ki şans önemli bir rol oynuyor. Ancak doğru strateji ve dikkatli oyunla kazanma şansınızı ciddi şekilde artırabilirsiniz. Öncelikle, blackjack oynarken temel stratejileri bilmek çok önemlidir. Hangi durumlarda kart çekmeli, hangi durumlarda durmalısınız? Çiftleme veya bölme seçeneklerini nasıl kullanmalısınız? Bunlar kazanma oranınızı etkileyen önemli faktörlerdir. yedi Slots'ta oynarken her elden önce dikkatli düşünmek ve acele etmemek size avantaj sağlar. Ayrıca oyun bütçenizi iyi yönetmek de kazanmak için kritik bir noktadır. Küçük bahislerle başlamak, kayıpları minimize ederken kazanma şansınızı artırabilir. Stratejinizi belirledikten sonra adım adım ilerlemek ve duygusal kararlar almamak uzun vadede kazançlı olmanızı sağlar. Bu videoda göreceğiniz gibi yedi Slots'un canlı blackjack masalarında hem heyecan dorukta hem de kazanma potansiyeli oldukça yüksek. Siz de hemen videonun altındaki linkten oyunu deneyebilir, kendi şansınızı sınayabilirsiniz. Bu oyun sadece şansınıza değil, aynı zamanda doğru stratejiye de dayalıdır. Bu yüzden her eli dikkatle analiz edin ve hangi hamleleri yapacağınızı planlayın. Unutmayın, büyük kazançlar genellikle sabırlı ve dikkatli oyunculara gelir. Her oyunda acele etmeden, bütçenizi doğru yöneterek ve temel blackjack stratejilerini uygulayarak yedi Slots'ta başarılı olabilirsiniz. Eğer daha fazla ipucu ve strateji görmek istiyorsanız, videonun tamamını izleyin ve her adımı öğrenin. Siz de şimdi harekete geçin. Alt kısımdaki bağlantıdan yedi Slots Online Casino'da canlı blackjack oynayabilir ve kazanç şansınızı artırabilirsiniz. Unutmayın, doğru strateji ve dikkatli oyun şansınızı maksimuma çıkarır. Videomuzda gösterdiğimiz yöntemleri uygulayarak siz de büyük kazanç elde edebilirsiniz. Hadi, şimdi başlayın ve yedi Slots'ta kazanmaya ilk adımınızı atın. jojobet blackjack. Canlı masa oyunlarıyla büyük kazanç başlıklı videomuzla hem eğlenecek hem de kazanma fırsatını yakalayacaksınız. Şansınızı deneyin ve stratejinizi uygulayarak gerçek kazançlara ulaşın.